Geç. Geç. Aferin. Otur. Kal. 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 Hop. Aferin sana. Gel. Otur. Kal. Gel. Hop. Kal. Hop. Aferin sana. Otur. Aferin. Yat. Yuvarlan. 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 Dön. Dön. Aferin. Hop. İçeri. Takip.
Aferin oğluma. Tut. Aferin. Bırak. Bırak. Tut. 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 Hayır. Hayır. Tut. Yat. Al.
Köpek Üretim ve Eğitim Tabur Komutanlığı'nca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nitelikli eğitilmiş askeri köpek ihtiyacını karşılamak maksadıyla 1963 yılından itibaren köpek üretim ve eğitim faaliyeti icra edilmekte olup hali hazırda 8 farklı branşta askeri köpek birliklere sevk edilmektedir. Can yoldaşlarımızın doğumundan eğitimlerinin tamamlanarak birliklere sevk edilmesi sürecindeki sağlık, beslenme, bakım, eğitim faaliyetlerinin tamamı birliğimizce yürütülmektedir. Ortalama 20 aylık meşakkatli bir eğitim sürecinden geçen can yoldaşlarımızın yurt içi, yurt dışı harekat bölgeleriyle doğal afetlerde kullanıcı personeliyle birlikte Türk Silahlı Kuvvetlerine hizmet etmektedir.
Al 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 gel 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 al al al.
Yavru köpek seçiminde köpeğin ırkı, yetenekleri ve mizacı dikkate alınır. Kurulan bir heyet marifetiyle yavruların görsel ve işitsel uyarılara cevabı, yükseklik korku durumu, saldırganlık durumu, zeka ve problem çözme becerisi gibi hususlar değerlendirilerek yavru köpeklerin eğitim alacağı branşa karar verilir. Zorlu eğitim aşamalarını tamamlayan askeri köpekler kullanıcı personeliyle eşleştirilerek görev yapacağı birliğe sevk edilir.